Patlıcanlı köfte yapacağız bugün. Patlıcanlı köftemiz için malzeme listemiz şöyle. Yarım kilo kıyma, yedi sekiz adet patlıcan, ince kıyılmış maydanoz, bir tutam olması yeterli, bir yemek kaşığı salça, bir adet soğan, soğan da yine ince kıymamız, ince rendelememiz gerekiyor. Ve biraz kaşar peyniri gerekiyor, bir yumurta, karabiber, yeni bahar, köfte baharı, kimyon, kekik, tuz, ince çekilmiş tabii ki ekmek içine ihtiyacımız var. Ve kızartmak için de biraz yağ ihtiyacımız var. Önce köftemizi yoğuralım. Köftemiz için yumurtamızı önce kırıyoruz. Yumurtayı kırdıktan sonra biraz yaklaşık iki çay kaşığı kadar karabiber ekliyoruz. Yine aynı şekilde köfte baharı iki çay kaşığı kadar. Bunlar genellikle herkesin damak zevki farklı olduğu için aslında herkes farklı ölçülerde kullanabilir. Biraz az, biraz fazla. Yine kekiği ekliyoruz. Tuz. Bir su bardağı ekmek içi. Soğan. Soğanı rendelerken rondodan da geçirebiliriz aslında. Ee, ama rondoda iki kere e, çekmemiz gerekiyor. Rendelesek daha iyi olur. Rendelediğimiz zaman da ince tarafından, rendenin ince tarafından geçiriyoruz. Maydanozumuzu da ekleyip, maydanozun da yine ince kıyılmasına özen göstermemiz gerekiyor. Yoğurmaya başlayabiliriz. Burada yine ekmek miktarını da e, yine kendi keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Köftemizi iyice yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayacağız. Bunu e, yassı şekilde yapmıyoruz çünkü patlıcanları patlıcanların içine saracağımız için top top olması daha güzel bir görünüm sağlıyor.
Eğer kıyma elinize yapışırsa biraz suyla, elinizi suya batırarak sudan yardım alabilirsiniz. Böylelikle yapışmasını engellersiniz. Önce patlıcanları kızartacağız, ardından köfteleri kızartacağız. Patlıcanlarımızı yedi sekiz adet patlıcanımız var. Ee, ince şeritler halinde kesiyoruz. Ardından uzunlamasına dilimliyoruz. Ee, patlıcanları kararmaması için limonlu suda bekletiyoruz. Aynı zamanda bir miktar tuz da ilave etmemiz gerekiyor. Tuz ilave etmemizin nedeni e, patlıcanların acısını alması. Şimdi onları sıkarak havlu kağıda aktaracağım ki içindeki suyu boşaltalım. Bir miktar yağımızı tavamıza alıyoruz. Patlıcanlarımız hazır. Aynı yağda köftelerimizi de kızartabiliriz. Köftelerimizi de kızgın yağda kızarttıktan sonra önce patlıcanlarımızı kesme tahtamızın üzerine alıyoruz. Şöyle artı şeklinde tahtaya koyuyoruz. Üzerine köftemizi yerleştiriyoruz. Ve patlıcanları bu şekilde kapatıyoruz. Üzerine bir dilim kaşar peyniri koyup kürdanla sabitliyoruz. Ardından fırın tepsimize ya da borcamımız varsa borcama alabiliriz. Bir yemek kaşığı salçamız vardı. Salçayı biraz sıcak suyla seyreltmemiz gerekiyor.
Domates salçası kullanıyoruz bunun için. Evde, e, yani yaz aylarında tabii aslında patlıcan yaz mevsiminin sebzesi olduğu için evde domates sos da yapıp üzerine koyabilirsiniz salça kullanmak yerine. Salçayı iyice erittikten sonra içine bir miktar yine tuz ekleyelim. Salçayı sıcak suda erittikten sonra bir kaşık yardımıyla tekrar patlıcanlı köftelerimizin üzerine dökeceğiz. Patlıcanlı köftelerimiz hazır. Şimdi fırına koyacağız borcamımızı. yüz seksen iki yüz derecelik fırında fan kısmını çalıştırarak patlıcanlı köftelerimizi on beş yirmi dakika kaşarlar eriyene kadar kızartmamız yeterli. Patlıcanlarımızı fırından çıkardık. Şimdi servise hazırlar. Afiyet olsun.